Vitamingillere ulaşan Kılıç ailesinin aşılama sonrası çocuklarının sağlığında gözlemlediği olumsuzluklardan hareketle bu invazif tıbbi uygulamada dünyada ve özellikle de Türkiye'de yaşanmakta olan usulsüzlük ve kusurlu davranışlara kısaca göz atmak istiyoruz. Ailemiz diyor ki, iki bin on dört yılında oğlum sezaryenle dünyaya geldi. Henüz bilinçli olmadığım ve araştırmadığım için her denileni uyguladık. Aşılar yapıldı. Ta ki altıncı aya kadar. Dördüncü ayda uygulanan beşli karma aşının hemen akabinde oğlum boynunu tutamamaya başladı. Daha öncesinde dimdik duran boyun kasları aşıyla beraber düşmeye başladı. Bu duruma tıpta hipotoni deniyor. Başta boğmaca aşıları olmak üzere genel olarak aşıların sinir sisteminde yarattığı tahribatın doğal sonucu olarak ortaya çıkıyor. Türk aşı takvimine göre dördüncü ayda bebeklere difteri aselüler boğmaca tetanos, iğne şeklinde polio aşısı ve hemofilus influenza B şeklinde beşli karma aşı, yanında da K P A yani konjüge pneumokok aşı uygulanmakta. Yani toplam altı aşı birden görüyor çocuklar hayatın dördüncü ayında. Beşli karma aşıda da K P A aşısında da yüklü miktarda alüminyum yani bir beyin ve sinir sistemi zehri bulunuyor. Sinir sistemini tahrip edip sakatladığı belgeli olan bu nörotoksinle dolu olan aşılar bebeklerde prospektüsünde de açıkça yazdığı üzere hipotoniye yol açıyor. Yani vurulan aşıyla beynin kontrolündeki merkezi sinir sistemi ile periferik sinir sistemi hasar görüyor, sinir sisteminin idaresindeki kas gücü ve kontrolü kayboluyor. Çocuğun bedeni pelteleşiyor. Ailenin bildirimlerine devam edelim. Hemen A S M'deki aşı yapan hemşireye gittim. Aşı sonrası olanları anlattım. Endişelenip doktorun yanına gitti. Geldiğinde çok rahattı. Çünkü doktor aşıların böyle bir yan etki yapmayacağını, aşıyla alakası olmadığını söylemiş. Şimdi burada bir değil gördüğümüz gibi birçok sorun var. Birincisi, hipotonik hiporesponsif ataklar boğmaca bileşenli karma aşıların en bilindik, tıp camiasınca kabul görmüş, aşı sonrası istenmeyen etki sistemine bildirimi de zorunlu olan yan etkileri arasında. Difteri tetanos boğmaca bazlı altılı karma aşıdan sonra hipotonik hiporesponsif atak yaşamış, kimi acile yetiştirilmiş on iki çocuğun vaka sunumlarını veren bu yayında da bakınız, bu durumun aşılamadan sonraki kırk sekiz saat içerisinde geliştiği bilinen, aşıların bu duruma yol açtığı tıbben kabul edilmiş bir fenomen olduğu açıkça belirtilmiş. Bilginin bizim sağlıkçılarımıza ulaşmamış olması mümkün mü? Oysa bu bilgi ve çok daha fazlası bir prospektüs kadar yakın doktorlarımıza.
Gördüğümüz gibi Pentacel adlı beşli karma aşının prospektüsündeki ikaz ve alınması gereken tedbirler bölümünde boğmaca komponentli herhangi bir aşıdan sonraki kırk sekiz saat içinde burada listelenenlerden herhangi birinin gelişmesi durumunda doktorun çocuğa yine boğmaca komponentli Pentacel uygulanıp uygulanmaması gerektiğini oturup çok dikkatli bir şekilde değerlendirmesi gerektiği belirtiliyor. Aşı olduktan sonraki kırk sekiz saat içinde çocuğun ateşi kırk buçuğun üstüne çıkmışsa, kolaps, şok benzeri durum yani hipotonik hiporesponsif atak yaşamışsa, üç saatin üstünde bir türlü teskin edilemeyecek şekilde kesintisiz ağlama krizleri yaşamış, yani beyni şişmiş ve yanıyorsa veyahut boğmaca aşısından sonraki üç gün içinde ateşli veya ateşsiz havale epizodu yaşanmışsa, bu aşı yapılmadan önce risk fayda dengesi çok dikkatli bir şekilde değerlendirilmeli diye doktorlara ve ailelere üretici firma tarafından uyarı veriliyor. Demek ki boğmaca komponentli aşıların beyin ve sinir sistemi hasarına yol açtığı alenen bilinen bir fenomen. Bu fenomen biliniyor, tıbben tanınıyor fakat aşıyla neden ve nasıl oluştuğu hala bilinmiyormuş. Daha önce tetanoz toksoidi taşıyan bir aşıdan sonra Guillain-Barré sendromu geliştirmiş, yani felç olmuş olanlardaysa dördüncü ayda bebeklerimize vurulan bu Pentacel marka beşli karma aşıdan sonra bu kişilerin yeniden felç geçirme riski artabiliyormuş. Havale öyküsü olan çocuklarda Pentacel uygulaması sırasında ve sonraki yirmi dört saat içerisinde aşılamalarla birlikte verildiğinde otizm riskini ciddi manada artırdığı bilinen ateş düşürücülerin kullanılması özellikle tavsiye ediliyormuş ilaç firması tarafından. Prematüre bebeklerde kas için uygulanan aşılar apneye yol açıyormuş. Buna Pentacel de dahilmiş. O yüzden bebek prematüre ise sağlık durumu iyi bir değerlendirildikten sonra bu aşı için karar verilmeliymiş. Aşıdan olduğu şüphelenilen herhangi bir reaksiyon görülürse doktorlara gelin bize bildirin diye çağrı da yapmış Sanofi. Ancak Türkiye'den kendilerine ulaşan pek bir bildirim olmadığını tahmin etmek zor değil. Çünkü biliyoruz ki tılsımlı aşılar öyle şeyler yapmaz. Hep hayat kurtarır. Peri tozu kadar sihirli illaki zararsızdır. Aksini iddia eden cahil, cühela, bilim karşıtı, aşı düşmanı, geni çürük, kanı bozuk ve kafadan sakattır. Öyle ya da böyle ölseniz de kalsanız da aşılarımız püripaktır.
Öyle olunca ve bizim doktorlarımıza göre bu aşıların hiçbir yan etkisi bulunmayınca ürünün prospektüsünde yazan ikaz ve kontraindikatif durumlar dahi zavallı çocuklar için dikkate alınmıyor. Bu ihmal yüzünden sakatlananların ise haddi hesabı bulunmuyormuş. İlgilenenler için hala iyi bir kaynak olan liliputin nokta me adlı blogumuzda iki bin on iki yılında aşılara bağlı oluştuğu kabul edilmiş, Asiye sistemine bildirimi zorunlu, ailelere de oluşması durumunda derhal doktor görmeleri gerektiği şeklinde aşı yapılmadan baştan bildirilmesi gereken aşı yan etkilerini listelediğimiz yazıya dikkat çekmek istiyoruz. Burada gördüğümüz gibi bu ailemizin de çocuğuna yaptırmış olduğu aşıdan sonra meydana gelen ve asiye sistemine bildirimi zorunlu reaksiyonlar arasında hipotoni ve hiporesponsif atağı görüyoruz. Fakat ilginç nokta, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın bu aşıya bağlı yan etki riski için verdiği oran. Beşli karma aşıda ilk bir haftada meydana gelen hipotonik hiporesponsif atak hızını bakanlık milyonda bir kategorisinde göstermiş. Oysa literatürdeki bilgi tam hücreli eski boğmaca aşısı D B D'de bu reaksiyonun her bin yedi yüz elli aşılama uygulamasında bir geliştiği yönünde. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı firmalarının ödedikleri tazminatlar yüzünden iflasın eşiğine gelme, bu yüzden Amerikan Meclisi'nden kendilerine yasal koruma sağlanması için yasal değişikliğe gidilmesini sağlama nedeni tam olarak bu aşı işte. Onun yerine devreye giren aselüler boğmaca aşısı, sorunsuz olduğu yahut beyin ve sinir sistemi hasarı oluşturmadığı için değil, eski aşıya göre biraz daha az öldürüp sakatladığı için devreye girmiş bir aşı. Ve bu aşıdan sonraki kırk sekiz saatte hipotonik hiporesponsif atak geliştirme riski bakınız burada her yüz bin aşı uygulamasında yüz kırk vaka olarak verilmiş. Milyonda birden epey uzak bir risk oranı bu. Hatta Türkiye'de senede dört milyon canlı doğum olduğunu düşünürsek ve bu aşının beş yaş altında çocuklara tam dört kez vurulduğunu hesaba katarsak, her sene nereden baksanız Türkiye'de yirmi iki bin dört yüz çocuk Kılıç ailesinin deneyimlerini paylaşıyor demektir. En uzun uygulanan aşılardan biri olmasına rağmen hala nedense boğmacayı eradike edememiş bu dünyanın en tehlikeli aşılarından birinin her sene tek ülkede ortaya çıkardığı yan etkilerden sadece biri bu. Aşılama sonrasında çocuğunun rengi solan, siyanoza giden yani moraran, vücudu pelteleşerek başını tutamaz, kolunu kaldıramaz olan ailelere çok tanıdık gelecektir bu öykü.
Sonuç olarak toplamda dört doz vurulacak bu aşının ilk dozlarında şok kolaps yani hipotonik hiporesponsif atak yaşamış çocuğa doktor prospektüs okumadığı için ortadaki kontraindikasyonu yok sayıp sonraki dozları uyguladığında mesleki olarak basbayağı kusurlu bir uygulama yapmış, çocuğun sağlığını ciddi biçimde tehlikeye atmış oluyor. F D A'nin Pentacel ürün bilgisinde de belirttiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin alanında en iyi doktor ve bilim adamlarını bünyesinde bulunduran Institutes of Medicine yani Tıp Enstitüsü, meğersem tetanos komponentli bu aşılarla hem brachial nevrit hem de Guillain-Barré sendromu arasında neden sonuç ilişkisi olduğunu tespit etmiş. Sinir sistemi hasarı konusunda sabıka dosyası hayli kabarık bu aşıyla ilgili yan bilgi olarak ailelere vermiş olalım bunları. Gelelim dördüncü ayda çocuklara beşli karma aşı yanında uygulanan zatürre aşısı Prevnar'a. Klinik deneylerine göre bu aşı da tek başına yahut karma difteri tetanos boğmaca aşısı ile birlikte uygulandığında aynı hipotonik epizoda yol açabiliyor. Bu da bu iki aşıyı takvimde aynı güne yerleştirmiş Türkiye'de çocukların hipotoni geliştirme riskinin yıllık yirmi iki bin dört yüz vakanın çok üstünde olacağını akla getirmekte. Buraya kadarki durumu bir özetlemek gerekirse. Doktor aşı prospektüs bilgisini bilmiyor. Dolayısıyla ebeveyni konuyla ilgili gereği gibi bilgilendirme ve sonrasında rızasını alma şartını da yerine getiremiyor. Objektif ve doğru bilgilendirme yapılmadığı gibi aksine yanlış bilgilendirmede bulunuluyor ve çocuğun sağlığı ciddi şekilde tehlikeye atılıyor. Aşı sonrası reaksiyon olarak A S I E yani aşı sonrası istenmeyen etki bildirim sistemini bildirimi yapılmıyor. Yani doktorun Sağlık Bakanlığı yönergelerinde bilmediği yahut bilse de uymadığı anlaşılmış oluyor. Doktorun, sağlık personelinin uygulayacağı tıbbi tedaviye dair hastayı objektif biçimde ve tam olarak bilgilendirmesi, bunun içinde ilaç yahut aşının yan etkilerini bilmesi gerekir. Bu bilgilendirmeyi hastaya yapmaması, görevi ihmal suçunu işlemesi manasına gelir ve hukuki sonuçları vardır. Aileler hasta hakları ile ilgili kanunları soruşturarak bu konuda kendilerini bilgiyle donatabilir, doktorların görevlerini doğru yapmalarına yardımcı olabilirler. Evet, tek seferde dört aylık bebeğe uygulanan iki aşı, ikisi de çeşitli derecelerden sinir sistemi hasarı bıraktığı bilinen aşılar, tipik aşı reaksiyonu olarak anında tanınması ve oluşan kontraindikasyondan dolayı bu çocuğa pekiştirme dozlarının vurulmaması gerektiği, hayati tehlike oluşabileceği söylenmesi gerekirken, inkar edilen aşı reaksiyonu, derin bilgisizlik, büyük ihmaller sonucunda ailemizin izlediği yola bakalım şimdi.
Elbette kabul etmeyecekler ama ben peşini bırakmadım, araştırdım, sorguladım. Oğlumun altı aylıkken şiddetli bronşit geçirmesi de üstüne tuz biber oldu. Ve her şeyin sorumlusu olarak aşıları bulmaya başladım. İçgüdülerim ve okuduklarımızın da etkisiyle eşimle karar alıp çocuğumuza bu zehirlerin daha fazla zerk edilmesine göz yumamadık ve gerekli yerlere imzalarımızı atıp aşıyı reddettik. İkinci bebeğim ise iki bin on yedi yılında doğal doğumla dünyaya geldi. Hiçbir aşı uygulanmadı. Evlatlarımızı sağlıklı ve doğal yollarla yetiştirmek en büyük gayemiz. Zatürreden korusun diye vurulan K P A aşımızın prospektüsünde açıkça yazdığı üzere klinik deneylerde en sık ortaya çıktığı görülen ağır, ciddi yan etkiler arasında enfeksiyonlar ve enfestasyonlar sınıflandırmasındaki sorunlar, yani yüzde, milyonda değil bakın, ortalama yüzde birlik oranla bronşiolit, yani iltihabi bir solunum hastalığı ve yine yüzde bire yakın bir oranla da zatürre, yani pnömoni yer alıyor. Aşıdan iki ay sonra da bu defada zatürre aşımız K P A'nın direkt etkisi yaşanmış yani. Zararın çok ilerlememiş bir noktasından dönmeyi bilmiş Kılıç ailemizi verdikleri karardan ötürü tebrik ediyoruz. İkinci çocuklarının bakımı için tercih ettikleri yolsa insanlığın geleceği için büyük önem taşıyor. Çünkü süregiden sağlıksızlık salgını ortasında ayakta kalma şansı olanlar bu çocuklar. iki bin on yedi doğumlu olduğuna göre bugün üç yaşına aşısız ve sapasağlam girmiş. Doktorlarımızın iddiasının aksine aşı olmadığı için hayatını kaybetmemiş miniğimizin ve abisinin gözlerinden öpüyor. Vitamingiller ailesi olarak Kılıç ailesine bundan sonraki yaşamlarında sağlık ve mutluluk dileyip tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Diğer ailelerimize de alacakları tıbbi müdahalelerle ilgili tarafların kanuni hak ve sorumluluklarının ne olduğunu araştırarak çocuklarının sağlığıyla ilgili kararlarını bilgiye dayalı olarak vermeye davet ediyoruz. Sağlıkla.